Fasıldan fasıla, gerek problemlerin tespiti, gerek konulara yaklaşımı ve sunduğu çözüm önerileriyle bir orijinalitenin öncülüğünü yapıyor. Eser, tarihi prizma, ruhi hayat, iman esasları etrafında perspektif ve bir demet sosyal mesele olmak üzere 5 ana konu etrafında örgülenmiş. Fethullah Gülen Hocaefendi'nin tüm eserlerinin ana gayesini, insanı ve tüm insanlığı hem dünyada hem de ahirette mutluluğa ulaştıracak hakikatleri bildirme ve uygulama yollarını gösterme olarak ifade edebiliriz. Bu perspektiften ele alınacak Fasıldan Fasıla adlı eser de bu gayeye hizmet edecek önemli kilometre taşlarından biri olarak kabul edilebilir.